Mukaddime. Haşir akidesinin pek çok ruhi faidelerinden ve hayati neticelerinden bir tek netice-i camiayı ihti, ihtisar ile beyan ve hayat-ı insaniyeye hususan hayat-ı içtimaiyesine ne derece lüzumlu ve zaruri olduğunu ishar gösteren ve bu iman-ı haşri, haşre imanı akidesinin inancının pek çok hüccetlerinden, delillerinden bir tek hüccet-i külliyeyi, külli delili icmal ile kısaca göstererek ve o akide-i haşriyeye, haşir akidesine ne derece bedihi açık ve şüphesiz bulunduğunu ifade etmekten ibaret olarak iki noktadır. Birinci nokta, ahiret akidesi hayat-ı içtimaiye ve şahsiye-i insaniyenin usul esası ve saadetinin ve kemalatının esasatı olduğuna yüzler delillerden bir mikyas olarak yalnız dört tanesine işaret edeceğiz. Birincisi, nev-i beşerin hemen yarısını teşkil eden çocuklar yalnız cennet fikriyle onlara dehşetli ve ağlatıcı görünen ölümlere ve vefatlara karşı dayanabilirler. Ve gayet zayıf ve nazik vücutlarında bir kuvve-i maneviye bulabilirler. Ve her şeyden çabuk ağlayan, gayet mukavemetsiz mizac ruhlarında o cennet ile bir ümit bulup mesru, meşru, mesrurane sevinçle yaşayabilirler. Mesela cennet fikriyle der, benim küçük kardeşim veya arkadaşım öldü, cennetin bir kuşu oldu, cennette gezer, bizden daha güzel yaşar. Yoksa her vakit etrafında kendi gibi çocukların ve büyüklerin ölümleri, o zayıf biçarelerin endişeli nazarlarına çarpması, mukavemetlerini ve kuvve-i maneviyelerini zür zeber ederek gözleriyle beraber ruh, kalp ve akıl gibi bütün letaifini dahi öyle ağlattıracak. Ya mahvolup veya divane bir bedbaht hayvan olacaktı.